Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şimdi yine RetroArch'ın ayarlarını kurcalamaya devam edeceğiz arkadaşlar. En son audio latency işlerini kurcalamıştık. Şimdi input lag olayı var arkadaşlar. Input lag olayı berbat bir şey. Nedir o input lag olayı? Siz mesela zıplamaya basarsınız ama e, konsol, emülatör, emülasyon vesaire geriden alır. Geriden gelir. Mesela şu anda ben Nintendo Switch Pro kontrolcüsünü kablolu bir şekilde bilgisayara bağlı oynuyorum arkadaşlar. Bluetooth bağlantıyla, çünkü ciddi bir input lag oluyor arkadaşlar. Bunu tabi size videolu göstermem mümkün değil ama şu anda bile mesela çok ufak bir input lag hissediyorum ben. Gerçi yani bu oyun keyfimi çok büyük etkilemiyor ama yani zıpladığım zaman zıplıyorum. Çok az bir input lag var. Peki RetroArch'ta bunu çözmenin, bypass etmenin bir yolu var mı? Yani bir tık daha şöyle bir e, güzel bir oyun deneyimi yapmanın yolu var mı? Var arkadaşlar. Şimdi burada Quick Menu'ya giriyoruz. Quick Menu'de latency ayarlarına giriyoruz. Latency'de e, şeyi kurcalayabilirsiniz. Polling Behavior var arkadaşlar. Şimdi burada e, sizin kendi konsol e, şeye göre, yani kullandığınız cihaza, kola, ıvıra zıvıra göre bunların her birini ayrı ayrı denemeniz lazım. Mesela ben şu anda late ayarında e, iyi randıman alıyorum. Tamam mı? Ama bu tabi restart gerekiyor. RetroArch'ı aç kapa yapmanız gerekiyor. Şimdi burada arkadaşlar önemli bir ayar var. Run ahead, önden git diye bir ayarı var arkadaşlar. Bu latency, input lag'ı e, şey yapabiliyor, azaltabiliyor arkadaşlar. Ama nasıl bir şey? Bakın burada preemptive frame mode diye bir zımbırt var. Bunu açacaksınız arkadaşlar. Ve burada preemptive e, ne kadar preemptive, yani öncü frame koyacağını ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Burada birden ona kadar, on ikiye kadar frame'ler ayarlayabiliyorsunuz. Bakın bu neyi değiştiriyor? En ekstremden gideceğim ve zıplama yapacağım arkadaşlar sadece. on iki yapıyorum. on iki frame önden gidecek arkadaşlar görsel. Yani bu birazcık abidik gubidik bir sonuç oluşturacak ama görün diye. Bakın mesela şu an zıplıyorum. Arada bazı inputlar atıyor, tamam mı? Ee, yani aslında oyun, bakalım, bir tık garip arkadaşlar. Şu an mesela bu değil aradığımız ayar. Ama bunu mesela bir yarıya indiriyorum. altıya indiriyorum. Tamam mı? Tekrar açıyorum. Yine bir gariplik var. Yani önden geliyor. Frame'ler bir tık daha önden geliyor ama tam istediğim gibi değil. Peki biraz daha düşürelim. üçe indirelim mesela. Bak yine bir kesiklik var o arada. Bu bir tık daha böyle e, şey.
Öncü e, görüntü. Bunu mesela ikide tutabilirsiniz. bir ya da iki genelde iyi sonuç veriyor arkadaşlar. Çok daha böyle kaymak gibi. Tamam, bu bir çeşit aslında illüzyon ama ya sizin mesela çok daha böyle e, şey bir oyun deneyimi yapmanızı sağlıyor arkadaşlar. Yani aslında bu zıplama animasyonunun daha böyle bir kesintisizmiş gibi olmasını ve sanki sıfır input lag'la oyunu oynuyormuşsunuz gibi bir hisse e, girmenizi sağlıyor arkadaşlar. Bir çeşit aslında numara bu ama e, şu an burada öldük mesela. Mesela bunu biz e, şey preemptive şeyleri bire indirelim mesela. Pardon, üçteymiş zaten. Dur bunu iki yapalım mesela. Bunu deneye deneye bulmanız lazım arkadaşlar. Dediğim gibi ama bu ulan yine pert olduk. Şunu bir bire indirelim. Bir de biri deneyelim. bir iki iyidir arkadaşlar. Bu nasıl bir sonuç doğuruyor? Ya sizin böyle çok daha bir tık daha böyle şey gibi, daha böyle input lag'sız bir sonuç elde etmenizi sağlıyor ama birazcık tabii benim berbat <laughs> performansıma denk geldi arkadaşlar burada. Ee, şeyin de zor ayarında oynuyoruz şu an. Ya çok daha böyle sanki input lag'sız bir e, deneyim sunuyormuş gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Sanki orijinal konsolda oynuyormuşsunuz gibi bir deneyim olmuş oluyor. Bunu biz nereden icat ettik arkadaşlar? Latency ayarlarından. E, tamam mı? Burada latency'nin e, şeyini de kurcalamanız lazım. Dediğim gibi polling behavior'ı e, kendi cihazınıza, aletinize göre, e, makinenize göre e, kurcalamanız gerekiyor. E, burada arkadaşlar şey frame delay falan bu kazık e, şeyleri yapmak için daha çok böyle şey için e, daha çok arkadaşlar biz burada preemptive e, frame'leri kullanacağız. E, run ahead modunda pre, e, preemptive e, şeyleri kullanacağız. Yani şu single instance e, falan filan bunları e, denemenizi ben pek tavsiye etmiyorum. Şu preemptive frame mode gayet güzel. Burada da arkadaşlar iki gibi bir değeri elde edebilirsiniz mesela. Güzel olur. Mesela bir oynayalım. Birazcık iki ayarında oynayalım. Nasıl bir sonuç elde ediyoruz? Bir buna bir bakalım. Tabii oyundan oyuna göre de değişir bu arkadaşlar. Sizin nasıl bir tepki beklediğinize göre e, değişir. Bakalım. iki numaradayız şu anda. Bak şu an öyle bir abidik gubidik bir durum yok mesela aslında. Çok böyle bir görsel olarak bizi rahatsız eden bir durum da yok. Şu an mesela çok daha aslında orijinale göre daha iyi bir şey deneyimi veriyor. Zıplama deneyimi veriyor. Ama dediğim gibi bunları deneyerek şey yaparak bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yerini bir daha gösterelim. Menüden direkt olarak ana menüden e, latency şey pardon settings kısmından latency ayarlarından kurcalayabilirsiniz. E, Dediğim gibi bunu biz düşükte tutalım, birde tutalım. Yani böyle çok ufak tefek nüanslarla arkadaşlar çok daha güzel bir oyun deneyimi elde edebiliyorsunuz. Ee, daha iyi bir emülasyon deneyimi elde edebiliyorsunuz. Ama bakın ben bu ayarların hiçbiri olmadan oynadım. Aslında audio'da lag vardı. Ee, şeyde bir tık daha böyle işte görsel lag vardı ama bakın bunları çok daha iyi bir şekilde oynayabilirsiniz. Yani çünkü şey fark ediyor hakikaten. Bu ne lan? Ver oğlum şuradaki mantarı. Oha. Bu nasıl oldu lan? İlginç bir şey oldu ha. Garip bir şey oldu. Neyse biz de burada eğlencesine oynuyoruz ya. Ama dediğim gibi bunları denemeniz lazım arkadaşlar. Uuu, çok hızlı ya. Bakın gayet güzel bir şekilde aslında yani input lag da olmuyor, audio lag da olmuyor. Bunları ama dediğim gibi hepsini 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 kurcalamanız lazım arkadaşlar. En iyi audio latency size göre ne? En iyi e, şey ne falan, tamam mı? Bunların hepsini kurcalamanız gerekiyor. Sizin kendinize göre e, ayar çekmeniz gerekiyor. Ama ben dediğim gibi preemptive frame, frames, preemptive frames modda bir iki frame'i öneriyorum arkadaşlar. üç, dört, beş, altı bunlar fazla geliyor diyelim. Ve bu videoyu da burada kısaca keselim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.